Niloya mı ağlıyor? Niloya ağlıyor. Ki ben anlamadım, acıktı mı bu kız acaba? Yoksa oyun oynamak mı istiyor?
Bence onun karnı aç. Yemek yapmamız lazım İzem. Hayır, mamayı içmiyor.
Ben ona yeni koymuştum.
Buldum. Çorba yapalım.
Evet, yapayım hemen. Sen makineye de bakar mısın çocuğa adamı? Merhaba arkadaşlar, mutfağına hoş geldiniz.
Hadi Nilo'ya çorba yapalım.
Evet. <laughs> Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada mutfağımda Niloya'ya çorba yapıyorum.
Ne yapıyorsun şu anda? Harika. Çorbanın adı ne?
Niloya'ya sebze çorbası yapıyorum. Hem vitamini için hem de büyümesi için.
Harika.
Eminim, hem eminim Niloya bu acı biberden yanmaz.
Aa, İnşallah ağzı yanmaz Niloya'nın.
Hem ben çünkü ta, çok daha acı almadım.
Tadına baktın mı sen?
Bakın.
Bakmadın mı?
Çok acı değil arkadaşlar. Eminim Niloya acı diye bu sebze çorbasını sever. O içmezse hala kısa kayı kalır boyu.
Evet. Hadi bakalım.
Niloya içer içmeden söyleyelim bu vitamini için, yoksa büyümezsin Niloya, kısa kalırsın diyelim.
Evet.
Benim li, e, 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 e,
Olacak kızım.
e, bebeğim şurada Niloya ağlıyor.
Bence e, çorba sanki fokurdamaya başladı İzem. Bir tadına bak bakayım, pişmiş mi?
Pişmiş.
Harika. Altını kapat ocağın.
Kapattım.
Harikasın. Elin yanmasın, dikkat et.
Yanmıyor zaten. Niloya acı ve domates. Niloya'yı ben içtireceğim arkadaşlar. Çünkü o da bebek. Niloya mama sandalyesine tutacağım. Bir şey değil mi Niloya? Yoksa, yoksa ev şunu takmazsam ev elbisen kirlenir.
Sana, sana güzel bir çorba yaptım. Yoksa Niloya içmezsen boyun kısa kalır. Ben bunu içmezsen yoksa kısa kalırsın. Üzülüyorum. Hasta olursun. Birazcık iç yeterli. Birazdan sana şimdi şimdi sana ne, al, ne aldım söyleyeyim mi marketten? İster misin tatlı Niloya? Şuraya koymuştum. Şimdi getireyim Niloya. Al bak. Pasta. İstediğin çikolata pastalardan. Ben sana ne pişireceğim söyleyeyim mi? Evet. Niloya sen hamburgerini istersin. Ne dedi? Aa, domates dedi. Peynir. Marul. Marul dedi. Başka? Ve toz. Başka? Ketçap dedi. Başka? Mayonez de istiyormuş. Peki yaptım. Sevdim. Niloya yavaş. Niloya sakin ol. Bir de kabağı kalkıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Lele bay bay diyormuş. Hepsini oturtayım şuraya. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.